Onlar ezan, bayrak, vatan deyip sizden oy alıp fiyatların belini nasıl kırarız diyenler iktidara geldikleri günden bugüne benzin %85, ekmek %60, makarna %91, yumurta %55. 28 Mayıs'tan bugüne bütün köylüler, bütün kamyoncular, bütün dolmuşçular, bütün şoför esnafı, bugün yolu benzin istasyonunun önünden geçecek herkes şahidim olun. 14 Mayıs'ta mazotun litresi 18 lira 50 kuruş. Bugün 39 lira 80 kuruş. 18,5 liralık mazotu 40 lira yaptılar 28 Mayıs'tan bugüne kadar. Bu iktidar iktidara gelene kadar, seçimi geçirene kadar yalanla, sahte beyanla oyları toplayıp sonra size sırtını dönen iktidardır. Değerli vatandaşlarımız, son bir yılda sadece, son bir yılda dana eti %143, koyun eti %157, tavuk eti %180, zeytinyağı %180, zeytin %141 zam almış durumda. Ve siz ne aldınız, biz ne aldık? Memurun zammı %49,25, emeklinin zammı ise 37,57. Eğer ENAG'a göre, yani gerçek enflasyon rakamlarına göre olsa zamlar en az %80 olacaktı. Yani bugün 15 bin lira maaş alanın cebinden 5500 lira çalıyorlar. 20.500 alacaktı, 15 bin lira veriyorlar. Bugün 30 bin lira maaş alan 40 bin lira alacaktı, 10 bin lirasını cebinden çalıyorlar. Ama herkesin cebinden bir şey çalınıyor da esas cebinden çalınan Türkiye'deki en düşük emekli maaşı. Bugün itibariyle 7500 lira. Değerli emekliler, bir yolculuğa, yani bu ülkeyi alıp 21 yılda bu noktaya getiren birisi sizi ne noktaya getirdi ona bakalım. Bu asgari ücret 17.002 lira. Yeterli değil. Yoksulluk sınırının altında, açlık sınırını zorluyor. Peki bu ne? Bu en düşük emekli maaşı. Adalet ve Kalkınma Partisi geldiğinde en düşük emekli maaşı asgari ücretin %147'si kadardı. Yani AK Parti geldi, Recep Tayyip Erdoğan geldi. Hiçbir şey yapmasa, sadece Bülent Ecevit hükümetinden aldığı şekliyle asgari ücretin %147'sini verse bugün en düşük emekli maaşı 25 bin lira olacak. Ancak şu an %44'ü kadar 7500 lira. İşte Tayyip Erdoğan'ın emeklinin elinden tutup getirdiği nokta. İşte Adalet ve Kalkınma Partisi'nden önce emeklinin aldığı en düşük emekli maaşı, şimdi aldığı emekli maaşı. Buna Türkiye Cumhuriyeti'ndeki hiçbir emekli mahkum edilemez. Bunu kınıyoruz.